Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Denemekten asla pişman olmayacağınız, sizin yüzünüzü ağartacak çıtır çıtır patatesli börek tarifimle sizlerleyim bugün. Öncelikle yufkaları ıslatmak için hemen bir sos hazırlıyorum. 2 adet yumurta, 1 adet yumurtanın beyazı, sarısı üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı da süt ilave ediyorum. İşte bu sosla yufkalarımı ıslatacağım. Yumurtaların iyice karışması için çırpıcı yardımıyla şöyle bir karıştırıp kenara alıyorum ve yufkalarımı 4'e böldüm. Şimdi hazırladığım sütlü sosla ıslatıyorum. Eğer daha ufak parçalar istiyorsanız 8'e bölebilirsiniz ama bu sizi çok daha fazla uğraştırır. Ben 4'e böldüm. İçerisine hazırladığım patatesli harçtan koyuyorum. Her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Eğer patatesli iç harç hazırlayamayacaksanız maydanoz doğranmış peynir olabilir. Kıymalı harç hazırlayabilirsiniz. Ispanak hazırlayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Dediğim gibi yufkaları 4'e böldüm. Sütlü sosumla her alanı eşit olarak ıslatıyorum. İçerisine patatesleri sadece uç kısmına değil, her tarafına küçük küçük parçalar halinde dağıtıyorum ve sonradan sarıp gül şeklinde doluyorum. O kadar basit ki çok çabuk yapabilirsiniz. Misafirlerinizin de çok beğeneceği bir tarif olur. Şu anda videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Birçok yeni tarifimle sizlerle olacağım inşallah. Yapım aşamalarını gösteriyorum. Eminim ki hiç zorlanmadan yapacaksınız. Lütfen yaptığınız zaman da yorumlarınızı bana bildirin. Bu videonun altına oldu, olmadı, şöyle oldu, şu eksiği oldu. Ben tarifimden eminim. Eminim ki %100 memnun kalacaksınız. Evet, bu sosla 2 tepsi, şu gördüğünüz tepsiyle 2 tepsi, yani 6 tane yufka tam oluyor. Sardım. Şimdi fırın tepsisine koyuyorum. İsterseniz yağlanmış fırın tepsisi olur, isterseniz yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisi olur. Evet, hazırladım. Şimdi hemen fırına göndereceğim. Fırınım 170 derece, 25-30 dakika veya 35 dakika arası olabilir. Alt üst güzelce kızartın. Fırınınızın ayarını çok kısa getirmeyin, kurur. Çok yükseğe getirmeyin, pişmeden yanmaya başlar. O yüzden ayarını iyi yapın. Tabii ki herkesin fırın ayarı farklı, markası farklı, ısıtma durumu farklı. O yüzden ideal ayar 170 derece.
İçerisine bir yumurta sarısını eklediğim sosum ve biraz da sosum sütlü sostan biraz kaldı. İçerisine yumurta sarısını da ekledim. Şimdi onu sürüyorum üzerine. Yani sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ama benim sosum az bir şey artmıştı. Onun içine ilave edip üzerlerine onu kullanıyorum. Burada en önemli şeylerden biri üstünün sosunu her alana iyi sürmeniz. Yoksa daha kötü bir görüntüsü olur, iyi kızarmaz. Üzerine ben haşhaş kullandım, kuru haşhaş. Siz isterseniz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Dediğim gibi 170 derecede 25-30 dakika civarında pişirdim. Nar gibi kızardı. İçinde yumurtası da bol olduğu için bayağı bir kabardı gördüğünüz gibi. Evet, böreklerim pişti. Videomu izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yaptıysanız da ellerinize sağlık. Afiyet olsun.